Hatırlıyorsunuz, İğneada'da askeri bölgeyle ilgili sahil şeridinden bir yer talebinde bulunmuştuk. Arkadaşlar, bu konuda Genelkurmay'dan bir yazı geldi. Yazıyı aynen sizlere okuyorum. Demirköy ilçesi İğneada beldesinde bulunan 2 kilometrelik sahil şeridinin 437, 438, 439 parsel numaralı taşınmazlardan geçtiği ve halkın kullanımına kapatıldığı belirtilerek söz konusu şeridin halkın kullanımına açılması maksadıyla alınan İl Genel Meclis kararına istinaden geçiş yolu için izin verilmesi hakkında görüş istenmiştir. Konu hakkında B kapsamında yapılan inceleme sonucunda geçiş izni talep edilen parsellerden sadece 65.960 yüz ölçümlü 907 parsel numaralı taşınmazın bakanlığımıza tahsisli olduğu, Milli Savunma Bakanlığı'na. B. Söz konusu parsel üzerinde 5. Hudut Taburu 4. Hudut Bölüğü Komutanlığı'nın İğneada Bölük Merkezi konuşlu olduğundan dolayı. C. Talep edilen yolun halkın kullanımına açılması halinde 4. Hudut Bölük Komutanlığı'nın fiziki emniyetinde sakınca yaşanacağından hususları tespit edilmiştir. Bu nedenle 3. Bu kapsamda ekteki hava fotoğrafında kırmızı renkle işaretlenen kısımdan sahil şeridine geçiş yolu için izin verilmesinin uygun olmayacağı değerlendirilmiştir. Yani Milli Savunma Bakanlığı diyor ki oradaki hudut taburunda sıkıntı yaşandığından dolayı oradan geçiş izni talebimizi reddetmişler. Bilginize.